Selam boğalar, nasılsınız? Umarım hayatınızda her şey yolunda gidiyordur. Sevgili boğalar, bakalım mı aşk hayatınızda neler olacak? Yalnız boğalar birileriyle tanışacak mı? Beraber olanlar evlenecek mi? Ya da evlilerin evlilikleri nasıl gidecek? Hepsini bir soralım bakalım. Aşk hayatınızda sizi ne gibi gelişmeler bekliyor? Haber var. İlişkinizdeki olan kişiyle haber var ya da ilişkiniz yoksa biriyle bir haberleşme, bir komünikasyon var. Evet, ilişki kartı başta çıktı. İlginçtir ki koçların benzerleri çıktı. Evet, çıkan kartlar e, şu an için kötü olarak gösteriyor. Şu anda yaşadıklarınızın kötü şeyler yaşadığınızı gösteriyor. Eğer evliyseniz, evliliğiniz gerçekten çok kötü, çok dram bir biçimde gidiyor şu aralar. Hatta bir boşanma, evlilikle ilgili bazı şeyleri değiştirme söz konusu burada. Çünkü kavgalar artık haddini aşmış. Baya baya kavga ediyorsunuz. Hatta eğer sesli kavga edemiyorsanız bile içinizden attıklarınız beyninizle kavga ediyor. Beyninle mücadele halindesin. Ev içinde devamlı bir huzursuzluk söz konusu, evli olan koçlar için geçerli ve hep parayla ilgili tartışmalar var. Sanırım son dönem bir de para sıkıntıları yaşamaya başladınız. Zaten bu para sıkıntıları da bu dereceye getirdi bu evliliği diyebilirim. İlişkisi olan koçlar için söylemem gerekenler ise hani evli olmayıp da bir beraberlikte olan koçlar için evet, şu aralar sanki hatta bir tatil, bir gezme, bir eğlence planı söz konusu. Fakat biraz durun isterseniz, bir değişim yapmayın. Çünkü yakın zamanda bir sıkıntı bekliyor. Bu ilişki bir sıkıntılı bir durum var, sıkıntılı bir haberleşme, sıkıntılı bir görüşme ve kavga var bu ilişkide. Fakat sonunda sağlamlık kartını alıyorum burada. Her iki durumda da ilişkide düzelme olması büyük bir ihtimal olarak görüyorum. Fakat zaten üstüne diğer kartları da açacağım. İlişkisi olmayan boğalar için ise evet, yolda birisi var, tanışacağınız birisi var. Ama bu kişiyi ilk etapta beğenmeyeceksiniz. Hayır diyeceksiniz, bu benim hayallerimdeki insan değil. Fakat bu kişinin konumu, statüsü ya da karakteri bir şekilde seni etkileyecek.
Kavgalar, kavgalar, tartışmalar, değişime götürmek istemeler, ayrılık istekleri, beraberliği olan e, boğalar için geçerli bu. Gerçekten aşırı derecede bir ayrılık isteği, bir bitirme isteği söz konusu. Bitirmeyle ilgili kararlar söz konusu burada ilişkiniz varsa ya da evliyseniz diye. Hani artık bitsin, artık ayrılalım. Ben bu kavgalara tahammül edemiyorum, bu kadar haksızlığa tahammül edemiyorum. Ben de yolumu bulmak istiyorum diyen boğalar, boşuna demeyin. Çünkü kararınız değişecek. Şu anda çok sinirlisiniz, çok gerginsiniz. Bu yüzden bu kararı vermek istiyorsunuz. Fakat hayır, karar iyi yönde, pozitif bir şekilde verilecek karar. Çünkü tam karar verme aşamasında bu kavgalar olup bittikten sonra ya diyeceksiniz, biz ne yapıyoruz ya, biz ne ediyoruz, sonumuz ne olacak? Oturup bir konuşacaksınız, uzun uzun konuşacaksınız. Fakat konuştuğunuz anda yanınızda fikirlerine çok değer verdiğiniz, çok saygı duyduğunuz bir insan da olacak. Sanki böyle bir hakimlik yapacak yanınızda ve bu ilişki tekrar toparlayacak. Ayrılık falan söz konusu değil. İlişkiniz tekrar yoluna girecek. İlişkisi olmayan boğalar içinse demin dediğim gibi evet, tanışma var, konuşma var. Fakat aşk henüz yok. Aşk olarak değil, sanki daha çok mantıklı olarak yürüyecek her şey. Bakalım tarotumuz ne diyecek? Burada daha çok ilişkisi olan boğaları verdi bize. Zaten ilişkisi olmayanlar için de hani büyük bir aşk vermedi şu an için. Fakat bir tanışma var. Bu tanışmadan dolayı da önce bir düşünülecek acaba nasıl biri diye. Savaşlar, savaşlar, kavgalar, bütün kartlarımda verdi kavgaları. Bakın burada kavga kartım var, burada kavga kartım var, burada kavga kartım var. Boğalar resmen aşkla savaş içindesiniz, aşkla mücadele içindesiniz. Bir kenara durun ya, bir dinlenin, bir rahatlayın. Gerekirse bir tatile gidin. Fakat bir dinlenmeniz gerekiyor. Artık kafanız çok yorulmuş. Hani yalnız olan boğalar bile bu sefer kendileriyle kavga etmeye başlamış. Hayır, bende bir şey var, bende bir sorun var. Bu yüzden hayatıma kimse girmiyor. Bu yüzden kimse beğenmiyor, beni istemiyor ya da benim istediğim denge kurabileceğim birini hayatıma alamıyorum diyor. Tanışamıyorum diyor. Böyle düşünmeyin. Tanışma var size. Kesin kes biriyle tanışacaksınız. Hatta tanıştığınız kişiyi de sahipleneceksiniz. Fakat tanıştığınız kişiyle böyle wow ilk görüşte aşık oldum falan olayı değil. Daha çok mantık olayı söz konusu olacak. Tamam, ilk görüşte öyle bir beğenmeyeceksiniz. Bir bıkkınlık yaşayacaksınız. Ya gene mi ya? Gene mi beğenmediğim biri çıktı karşıma diye.
Sonra ama hayır diyeceksin bu sefer. Ben bir denemek istiyorum. Bu sefer kestirip atmak istemiyorum. Bir denemek, bir tanımak istiyorum diyeceksin. Tanıdıkça uyanış yaşayacaksın. Gözlerin açılacak. Bunun karakteri, bunun sağlamlığı, bunun bilinci, her şeyiyle bu kişi bana göre diyeceksin. Zaten bunu dedikten sonra da aşklar kartı çıkıyor. Yani bu tanıştığın kişi ilk görüşte sevmeyeceksin. Mantıkla tanımaya karar vereceksin ve tanıdıkça her şeyle seni kendine aşık edecek. Bu ayrılmayı düşünen boğalar için de diyebilirim ki evet, mahkeme kartı nerede görmüştüm? Burada bir mahkeme kartı. Evet, burada gördüm mahkeme kartı. Evet, evli olan ve boşanmayı düşünen boğalar için hiç düşünme, hiç kendini yorma. Gerçekten demin de dediğim gibi değer verdiğiniz bir insan tarafından bu evlilik düzelecek. Çünkü o kişiyi dinleyeceksiniz. Bir gözünüzü açacak. Şu anda ikinizin de gözü kapalı, devamlı kavga ediyorsunuz. Devamlı birbirinizle mücadele içindesiniz. Büyük bir rekabet var işin içinde. Duracaksınız. Çünkü o kişi diyecek, ne yapıyorsun? Bir oturun, düşünün diyecek. Düşüneceksiniz. Hani ilişkisi bozuk giden boğalar ya da evliliğini bitirmeye çalışan boğalar bitmiyor. Her şey tekrar yoluna giriyor. Yola devam diyorsunuz. Öneri kartımız ne diyor peki size? Çok yakında haber geliyor. Melekler seni duyuyor. Yalnız boğalar, melekler duyuyor. Tanışıyorsun. Açık tut yüreğini. Dileklerini düzgün tut. Çünkü o kişi gelecek. Sen zaten böyle çok duygusal bir insan değilsin. Öyle çok büyük aşk insanı değilsin. Mantık da çok önemli senin için. Bu yüzden mantıklı kişi geliyor sana. Çünkü dileğin de bu. Hani geleyim tamam kör kütük aşık olayım ama ortalıkta sürüneyim diyen bir insan değilsin sen. Senin için maddiyat da önemli, maneviyat da her şeyiyle. Hani mantığa daha çok değer veriyorsun ve o mantık insanı geliyor karşına. Ve evli olan, beraber olanlar, ilişkisi olanlar ne diliyorsanız dileyin. Melekler duyuyor diyor. Melekler seni duyuyor. Yüreğini açık tut. Bak ne yazıyor? Yüreğini açık tut. Dileğin ve amacın her şeyin ve herkesin hayrına olsun. Yardımı isterken inan, odaklan, gülümse, enerjiyi serbest bırak. Niyetini imgele, gerekirse resmini yap ve yatak odana as. Onu aramak istiyorsan ara. Doğru zaman değilse şimdi sevgini gönder ona diyor. Yani evliler neden sevdiğinizi söylemiyorsunuz? Neden rekabet savaşına girdiniz? Sevdiğinizi söyleyin. Bitirmek her şeye çare değil. Bir daha gözden geçirin diyor kartlarım. Boğalar, size en güzel aşkları diliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, benimle kalın.